Merhaba, gördüğünüz gibi saçımı pembe, mor yansımaları olacak şekilde renklendirdim. Daha önce saçımı hiç boyatmadım. Saçıma asla boya değmemişti. Diplerindeki siyah kendi saçım. Üstüne evde kendim boya yaptım ve çok ucuza mal ettim. Maksimum 50 lira harcayarak böyle saçlarınız olabilir. Evde can sıkıntısından kendim uğraşarak böyle bir saç elde ettim. Açıkçası benim çok hoşuma gitti. Şimdi gördüğünüz gibi önce saçınızı açmanız gerekiyor. Eğer siyah bir saçınız varsa benim gibi saçınızı önce kesinlikle açın. Gördüğünüz gibi siyah kendi diplerimde olan yere boya değse de asla hiçbir şeye yaramıyor. Ben bu saçımı ikinci kez mor boyaışım demiştim. İlk boyadığımdan 1,5 ay sonra saçım gördüğünüz hale geldi. Pembe bir kalıntı bıraktı. Pembemsi bir renk bıraktı. İlk açtığımda saçım turuncu gibiydi. Çok kötü bir renkti. Onun üstüne mor boyayınca 1,5 ay sonra bu hale geliyor. 1,5 ay içinde yavaş yavaş akıyor. En kötü hali bu ama bu da aslında göründüğü kadar kötü değildi. Biraz fazla pembe çıkmış. Şimdi gördüğünüz gibi saçımı iki renge boyayacağım. Hem pembe hem mora boyayacağım. Bu yüzden üst kısmı kalın bir şekilde mora boyamak için ayırdım. Alt kısmı da ikiye ayırdım ve pembe boyayacağım bunları. İki yandan ayırdım ve bu boya acayip pigmentli bir boya. Saça zarar vermeyen amonyaklı bir boya. O yüzden de çabuk akıyor. Ama çok cildinizi boyuyor. Yani değdiği her yeri çok boyuyor. Eğer cildinizi, yani bütün saçınızı boyayacaksanız, saç diplerinizi boyayacaksanız mutlaka cildinize vazelin sürün. Alnınıza, saçınızın yanlarına vazelin sürmezseniz böyle mor bir <laughs> yüze sahip olursunuz. Gerçekten çok anlayacaksınız. İsterseniz önceden bir elinizi bir boyaya alıştırın, bir bakın ne kadar koyu bir renk bıraktığını. 2 gün eliniz mor gezebilirsiniz. O yüzden dikkat edin. Benim gibi saçlarınızın ucunu boyayacaksanız hiç sorun değil. Ben böyle yaptım ve sadece uçlarını boyadım. Sonra da düğümledim ve sardım. Hiçbir yerimde bir kaza olmadı. Sadece ellerim biraz mor oldu. Saçınızı kuruturken de mor olacak. Unutmadan söyleyeyim. Duşta mutlaka saçlarınızı öne atarak hiçbir yerinize suyu gelmeyecek şekilde banyo yapın. Yoksa şirinlere dönersiniz. Duşunuz falan böyle rengarenk oluyor. Şimdi boyalarımı aldım. Moru daha önce kullandım demiştim. O yüzden 3'te 1'i bitti. Sanırım 3-4 kere saçımı boyayabilirim morla. Önce pembeleri güzelce yediriyorum. Eğer boyayı saç kremi ile karıştırırsanız boyamanız daha kolay olacaktır ve daha az boya harcayacaksınızdır. Bunu kesinlikle deneyin. Ben ilk boyamada karıştırmıştım ama bunu da karıştırmadım. Saçlarını boyamak da gayet kolay. Hani bir 5-10 dakikada bütün saçınızı böyle boyayabilirsiniz. Uçlarını boyadığım için çok kolay oldu. Birine ihtiyaç duymadım. Saçı nasıl açtığımı da anlatayım size. Bu arada gördüğünüz gibi ellerime ne kadar dikkat etsem de yine mor oldu. Tırnaklara kadar mor oluyor ama 2-3 güne geçiyor bu morluk. Saçımı nasıl açtım? Saçımı bazı yerlerini açtım. Her tarafını açmadım. Mosmor bir görüntü istemedim ben. Aralardan aralardan ayırarak saçımı açmıştım. Ne kadar açarsanız o kadar çok uçları mor olur. Ben siyahlar da arada kalsın istedim.
Şimdi gördüğünüz gibi kuruttum, yıkadım ve bu hiç fön çekilmemiş normal hali, kabarık hali. Çocuklarda misafirim oldu. Şimdi gölgede çok fazla belli olmuyor. Siyah, koyu siyah ve böyle hafif ışık gelen yerler parıltılı duruyor. Ama ışık da çok güzel duruyor. Şimdi birazdan gün ışığında da göstereceğim size. Ben zaten saçlarımı kestirecektim. Kestirmeden önce böyle bir oynayayım, boyamayı öğreneyim diye deneme yapar gibi oldum ama şu an kestirmeye kıyamadım. Çok hoşuma gitti gerçekten. Şimdi kızım çekiyor gün ışığına nasıl göründüğünü göstermek için. Şimdi fönlü olmadığı için biraz kötü durmuş ama şu da fönlü hali. Bence fönlü hali gayet güzel. 1,5 ay böyle hevesimi alırım. Sonra da gittikçe pembe rengine dönüyor, açıklaşıyor. O zaman isterseniz kalıcı bir renge boyayabilirsiniz veya zaten boya çok ucuz, tekrarlayabilirsiniz. Umarım video açıklayıcı olmuştur. Unuttuğum bir şey olursa lütfen yorumlarda sorun. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.